İşte bu. Alper araba değiştiriyor. Konum bilgisi. Gel gel Kuzey gel. Sıla'nın adresini buldum gel. Ben de Kuzey zannetmiştim abla seni.
Murat, sen Kuzey'in çocukluk arkadaşısın. Eğer onun iyiliğini düşünüyorsan bu adresi ona sakın verme, olur mu?
İyi de Kuzey Sıla'nın bulunmasını istiyor.
Ben de kardeşimin mutlu olmasını istiyorum, tamam mı? Ona zarar gelsin istemezsin, değil mi?
Tabii istemem.
Bak, bu adrese ilk önce ben gideceğim. Bir bakacağım. <laughs> Sıla'nın bir daha Kuzey'i asla kandırmasına izin vermem.
Ne oluyor burada?
Hiç, bir şey içer misiniz diye sormaya gelmiştim. Afiyet olsun.
Allah Allah. Ne iş çeviriyor bu? Yoksa elindeki Sıla'nın adresi mi?
Çıktı mı sillerden bir şey?
Yok. Yok abi hiçbir şey çıkmadı.
Tak diğerini tak. Ona bakalım. Ya bütün sillere baktık Murat ya nasıl olmaz ya? Ya deli olacağım ya.
Belki mobeselerin olmadığı ara yollardan gitti.
Ya nasıl olabilir ki böyle bir şey? İlla ki mobeseden birine denk gelir. İlla ki birine denk gelir. Bir dakika, bir dakika. Sen bir şey mi yazdın buna?
Yok hayır.
Murat ben bu kağıtlara not almam. Biri buna bir şey yazmış.
Ben bir şey yazmadım. Kuzey saçmalama.
Neyse anlarız.
Ne yapıyorsun sen?
Anlayacağız şimdi. Burada bir adres var. Sen bana yalan söyledin. Sen adresi buldun ve bana yalan söyledin öyle mi? Aferin.
Bunlar ne? Bir de CD mi kırdın? Sana yazıklar olsun. Sana gerçekten yazıklar olsun.
Ne oluyor oğlum? Bu ne gürültü yahu?
Evet, adresi buldum. Hülya abla geldi. Kuzey'in iyiliğini istiyorsan bunu ona verme dedi.
Ne yaparsanız yapın, ne yaparsanız yapın ben Sıla'yı bulacağım, tamam mı? Sıla masum! Bunu aklınıza sokun.
Bakalım Sıla neredeymiş? Aa!
Sıla'nın adresini ver. Abla, Sıla'nın adresini ver. Ver.
Kuzey, Kuzey ne yapıyorsun?
Olması gerekeni yapıyorum. Ben şimdi gidip Sıla'yı bulacağım ve sen bu yaptıklarına çok pişman olacaksın.
Ay aptal. Şarj aletini bulamadı tabii. Kuzey onu basacak haberi bile yok. Ah Alper ah.
Anne.
Ne yaptın Hülya, gittin mi?
Ay gidemedim anne. Kuzey yolumu kesti. Adresi de elimden aldı.
Ne? Adresimi aldı. Ay kahretsin. Şey yani... Ya Sıla yine Kuzey'i kandıracak diye korktuğum için ben... Yani...
Bir şey olmaz, korkma. Kuzey ne yapacağını bilir. Sıla masumsa da suçluysa da ortaya çıkar, merak etme.
Umut çiçeği dayanıklıdır. Her şeye dayanırlar. Begonyalar gibi nazlı değillerdir öyle. Susuzluğa, kızgın güneşe, kışın soğuğuna bile dayanırlar. Çetindir. Yine açar çiçeklerini.
İnatçı desene.
Yaşamaktan değildir onun inadı. Kendisine bakan solmasın diye açar. Ne kadar zor olsa da yaşar o. Kuzey.
Anne ne oluyor? Ne bu telaş? Ya ablam zaten gerçekten Alper'le kaçtıysa Kuzey öğrenir zaten. Ya masumsa da gerçeği görür yani. Sana ne oluyor ki?
Kızım, ya Kuzey'e zarar verirlerse diye korkuyorum. Niye anlamıyorsun? Ya bu iki pislikten her şey beklenir. E'si ne? Kuzey'den o kadar para tırtıkladılar. Belli ki Kuzey bunları yakalayınca tıkacak hapse. Ben de vallahi bir kötülük yaparlar diye korkuyorum Naciye Hanım.
Ay ağzından yel alsın be. Üf, ay Allah'ım oğlumu sen koru ya Rabbim benim oğlum. Kızım Allah aşkına bir hatırla. Hadi şunu hatırla. Olmazsa gidelim biz de yani.
Ya ay anne ya ben kağıdı ezberleyemedim ki. Rumeli Hisarı diye yazıyordu. O kadar.
Ay Allah'ım ne yapacağız şimdi biz? Of.
Rumeli Hisarı.
Sıla. Sıla.
Açın kapıyı. Müdürle konuşacağım.
Ege, bak bu yaptığımız doğru değil. Suç işliyoruz biz şu anda.
Suç işlemiyoruz Zeynep. Suç işleyeni buluyoruz.
Ne oluyor lan?
Bilmiyorum ki abi. Ne oluyor Fatih? Baskın mı var?
Cenk abi, adamın biri içeri daldı. Bacağımı incittim, kalkamıyorum. Geri zekalı bunlar ya.
Açın dedim kapıyı. Müdür kimse çıksın. Çıksın hesap versin.
Ya Ege kimse yok işte, görmüyor musun? Hadi bak gidelim. Doktor belki Melodi'yi ameliyata alacak. Yanında olmamız lazım. Hadi gidelim gel.
Kim bu densiz?
Anlamadım ki abi.
Ya hadi Ege görmüyor musun? Kimse yok işte.
Oğlum burası Dingo'nun ahırı mı lan? Elini kolunu sallayan giriyor. Ne işe yarıyor bu güvenlik?
Abi ben bir gideyim bakayım.
Lan çekil! Ben hallederim.
Abi. Sen kal ben giderim. Hayırdır? Birine mi baktınız?
Buranın sorumlusu kimse ona baktım.
Bana söyle.
Peki.
Ege, Ege ne yapıyorsun?
Dün gece kız kardeşim buraya gelmiş.
Birader ben nereden bileyim senin kız kardeşini? Bir yığın kız geliyor buraya. Adını söyle.
Melodi.
Melodi mi?
Tanıyorsun değil mi? Lan daha liseye gidiyor. Nasıl alırsınız onu içeri?
Ege tamam sakin ol.
Melodi diye birini tanımıyorum. Liselileri almıyoruz zaten mekana. Varsa bir derdin git savcılığa.
Merak etme, o da olacak. Kız kardeşim buradan çıktıktan sonra arka sokakta ona bir araba çarptı. Eğer bunda sizin parmağınız varsa hepinizle hesaplaşacağım. Anladın mı?
Ege hadi tamam biz gidelim. Gel. Hadi.
Abi.
Millet elini kolunu sallayarak içeri giriyor. Niye işini yapmıyorsun lan? Bas git, gözüm görmesin seni. Oldun.
Ne oldu? Ne istiyorlarmış?
Şey abi, bir kıza baktılar da arka sokakta kaza mı ne olmuş?
Bize ne?
Ya bizim mekandan çıkınca olmuş da. Neyse ben bir yukarıya bakayım.
Ege! Ege bir sakin olur musun?
Ya adam tedirgin oldu Zeynep, görmedin mi? Bak burada kesin bir şeyler dönüyor.
Ege, bak lütfen sakin ol. Ya adamlar bir şey yapsaydı sana?
Kardeşim bu haldeyken acı macı hissetmem ben.
Seni sevenler hisseder ama. Seni sevenleri düşün. Melodi'nin küpesi mi o?
Kim yaptı bunu sana? Kim?
Merak etme Ege. Melodi iyi olacak. Ege, bak demin annem aradı. Melodi'yi sordu.
Sen ne dedin?
Hastanede olduğunu söyledim ama detay vermedim. Artık annene söylemelisin Ege. Bunu senden duymalı. Başkasından değil.
Ben şu bakkala bir soracağım. Belki bir şey görmüştür.
Ya Ege.
Ya bak, Melodi'nin katili elini kolunu sallayarak sokaklarda dolaşıyor. Onu bulmam lazım.
Ege, bak. Melodi şu an hastanede. Belki ameliyata alınacak. Seninle konuşması gerekiyor.
İyi değilim. Hemen gel lütfen. Uf, sırası mıydı şimdi? Ege, benim gitmem lazım.
Dediğim gibi bu bölgeyi gören güvenlik kameranızın görüntülerine ihtiyacım var.
Bizimki aylar önce bozuldu. Niye ki?
Dün burada bir kaza oldu.
Haberim var, duydum.
Kız kardeşime bir araba çarpıp kaçtı.
Nasıl şimdi durumu kardeşinizin?
Yoğun bakımda. Peki sen bir şey gördün mü? Yani plakasını falan alabildin mi? Abi bak bir şey biliyorsan lütfen söyle. Kardeşim şu anda hastanede ölüm kalım mücadelesi veriyor. Ağzından çıkacak tek kelime benim için çok önemli.
Sıla. Geldin. Bana geldin. Kaçmadın. Beni terk etmedin değil mi?
Kaçmadım Kuzey. Ben hep senin yanındaydım ki zaten. Senin için yaşıyorum ben. Senin için nefes alıyorum.
Sıla.
İnanmadın değil mi? Herkes Sıla yalancı, Sıla hain dedi. Ama sen inanmadın onlara değil mi?
İnanmadım. Yapmaz dedim. Benim Sıla'm bana yanlış yapmaz dedim.
Kuzey, ilk gördüğüm andan beri seni seviyorum ben.
Ben de seni seviyorum. Bunu hiç söyleyemedim. Ama ben de seni çok seviyorum Sıla. Sıla, sen masumsun. Seni bulacağım Sıla. Seni bulacağım. İyiyim, iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Toparladım. Tamam sen bana mail at bakayım ben. Tamam onu da gönder. Konuşuruz, hadi görüşürüz. Sağ ol, kolay gelsin.
Ay inanmıyorum. Ay inanmıyorum.
Ne oluyor ya?
Ay inanmıyorum.
Ay bir şey oldu.
Ay, ay şükürler olsun Allah'ım.
Hayrola Cavidan, ne oldu sabah sabah?
Kazandın. Kazandın kız, kazandın.
Ay anne neyi kazandım?
Üniversiteyi kazandın.
Ne?
Evet, üniversiteyi kazandı. Şükürler olsun. Kızım üniversiteyi kazandı. Hem de hukuk fakültesini. Bak bak bak, burada yazıyor.
Nasıl ya?
Ne oluyor ya sabah sabah? Ne bu gürültü?
Ay ne olsun oğlum. Bahar üniversiteyi kazanmış. Cavidan onu müjdeliyor.
Nasıl oldu ben anlamadım. Hiç kazanacağımı düşünmüyordum ki. Anne gerçek mi bu?
Gerçek tabii. Ben gidip internet kafeden aldım. Ay hukuk fakültesi okuyacak. Senin gibi avukat olacak inşallah.
Ay gel kız gel seni bir tebrik edeyim. Canım hayırlı olsun. Ay canım benim ya.
Tebrik ederim Bahar'cığım. Canım benim.
Tebrik ederim. Gel, gel öyle yabancı gibi durma. Gel bir sarılayım sana. Gel. Çok güzel haber bu. Aferin sana. Tekrardan tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kahvaltı hazır mı?
Hazır hazır. Ben şimdi çayın altını kapatmıştım. Onu bir daha bir açayım. Siz buyurun. Buyurun geçin oturun siz. Ben hemen geliyorum.
Hadi. Hadi gel. Gel.
Ay Allah'ıma binlerce kere şükür olsun. Oğlumun uzun zamandır ilk defa yüzü güldü.
Anne, Sıla defterini inşallah kapatır.
İnşallah Allah. Hadi hadi gidelim gel. Tamam.
Ya neredesin Melodi? Neredesin anneciğim ya?
Belkıs, Belkıs bir dur, bir dur. Bir sakin ol hayatım, bir dur.
Ya duramam. Kızım ortada yok.
Belkıs'cığım bak ortalığı telaşa verme. Bir sakin ol arkadaşım.
Ya az önce Melodi'nin arkadaşı ne dedi? Kızım Zeynep'te kalmış, Zeynep'te. Allah'ım ya, kızımın bu yılanla ne işi olabilir acaba?
Ay bir dur, bir dur. Ya belki başka bir Zeynep'tir. Of Feraye. Of Belkıs ya.
Hayırdır? Kim bu sabah sabah?
Kimse yok. Nerede bunlar? Kızım nerede?
Ne yapıyorsun? Sen delirdin mi?
Delirdim ya. Kızım dünden beri ortada yok. Kayıp. Çekil şuradan.
Ay Belkıs. Of.
Evime böyle giremezsin.
Çekil be. Melodi neredesin?
Melodi'nin bir arkadaşı burada kaldığını söylemiş de.
Evet, içeride uyuyor.
Ne iş var burada?
Ne bileyim ne işi var? Zeynep'le iyi anlaşıyorlar. Arada gelip sohbet ediyor. Dün gece de burada kaldı.
Kızının yeni oyunu bu ha? Ana kız maşallah rezillikte üstünüze yok. O pis huyunu kızına da bulaştırmışsın.
Ne huyu be? Ne saçmalıyorsun sen?
Evli erkeklere salça olma huyu diyorum şekerim.
Haddini aşıyorsun.
Bana bak, ben Feraye falan benzemem, dalarım ha.
Dal, hadi dal da görelim.
Gel buraya seni dalmasını...
Ay, kız ne yapıyorsun ama yeter ya, bir sakin olun.
Şuna bak ya. Eşkıya gibi evimi basmış bir de iftira atıyorsun. Polise haber versem ne olur biliyor musun sen?
Sen beni tehdit mi ediyorsun be?
Belkıs yeter, yeter. Nerede Melodi?
Şuradaki odada.
Hadi al kızını hemen gidelim.
Melodi kalk kızım gidiyorum. Kalk kalk. Evde konuşacağız bu saç. Yastık var burada. Yo sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ne diyorsun sen be?
Kızım nerede? Cevap ver.
İnan bilmiyorum. Sabah kalktığımda Zeynep Melodi içeride yatıyor dedi. Tek bildiğim bu.
Söyle çabuk. Ne haltlar karıştırıyorsunuz ana kız size? Sizin derdiniz ne?
Belkıs.
Kes sesini be! Melis'i delirttiniz. Feraye'nin yuvasını yıktınız. Şimdi sıra bana mı geldi? Kızım nerede dedim. Kızım nerede? Cevap ver!
Kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum.
Gönül, Zeynep mi söyledi sana Melodi'nin burada kaldığını?
Ya dün Melodi buraya geldi. İçeride yatıyordu. Birkaç saat geçti. Sonra Zeynep Melodi gitmiş dedi. Sonra Zeynep de çıktı evden. Melodi'nin yanına gitti. Ben de erkenden uyudum.
Sonra?
Zeynep sabah kalktığında evden çıkarken Melodi içeride yatıyor, geç geldi dedi. Tek bildiğim bu.
Ara o zaman o Zeynep'i ona sor. Yoksa bu ağrı başınıza yıkarım. Kızım nerede? Hesap vereceksin!
Sen git kızına hesap sor.
Bana bak.
Kız bir sakin ol hayatım, bir sakin ol. Ya Gönül, Gönül bak kadının canı yanıyor. Sen de biraz yardım et.
Ya benim ne kabahatim var Feraye?
Ya Zeynep kaybolduğu zaman nasıl delirmiştin? Hatırlatırım bunu.
Evet. O işin altından da senin kızın çıkmıştı.
Öyle mi? Eski defterler açacağız yani Gönül Hanım. Tamam, bunu sen istedin. Başlayalım o zaman. Kocamı dudaklarından öpmenle başlayalım mı? Zeynep bunu bilmiyor. Eğer duymasını istemiyorsan yardım et bize.
Efendim anne.
Melodi odasında yok. Neden yalan söyledin bana? Nerede Melodi?
Bak dedim ben sana bunlar bir iş çeviriyor diye.
Anne sonra konuşsak olur mu?
Zeynep, Melodi nerede?
Anne hastanede.
Ne hastanesi?
Anne sonra anlatırım tamam mı? Kapatmam lazım şimdi.
Ne hastanesin? Ya ne diyorsunuz siz? Melodi nerede? Ne hastanesi?
Ah, peki hangi hastanedeymiş?
Bilmiyorum. Hastanede olduğunu söyledi.
Aa Belkıs, Belkıs, Belkıs kendine gel tamam. Tamam canım.
Melodi.